Havalar güzelleşti ama akşamları serin tabii. Bir iki açık hava sobası sipariş ettim gazlı. Yarına burada olacak. Bu eski masaları da düzene sokuyoruz. Hem daha ekonomik olur. Şu dolabı da halletmemiz lazım. Önünü falan kapatırız.
Güzel yani belli basbayağı değişecek burası.
Sen ne diyorsun baba?
Odun.
Efendim?
Canım.
Ne oluyor baba?
Soba demedi mi gazlı mazlı dışarıda? İçeride şurada odun sobası var. Neyine yetmez yani. Değil mi? Bana bak. Tokmak kafa. Sen bu masraflara ortak mısın? Ben değilim çünkü. Kendi harcasın.
Yok. Sedef Hanım'ın kendi yatırım bütçesinden karşılanıyor hepsi.
Tabii tabii merak etmeyin. Benim sizden ortak olarak başka ricalarım var. Maddi değil.
Nasıl? Ne gibi ricalar?
Şimdi mekanımız çok güzel. Daha da güzel olacak. Manzaramız zaten yıkılıyor, şahane. Ama ismimiz...
Neyimiz?
Mekanımızın ismi diyorum. Gazi. Çok mu basit, sıradan? Hatta affedersiniz banal.
Bir dakika, ben doğru mu anladım? Siz mekanın ismini değiştirmeyi mi teklif ediyorsunuz?
Yani düşünmez miyiz bunu da? Ben bir iki tane alternatif çalıştım. Asıl ismine de sadık kalacak. Onu anımsatacak şekilde.
Nasıl yani? Anımsatmak derken?
Legazi mesela. Biraz İtalyan, biraz Fransız hava verecek şekilde. Ya da Gazimo.
Gazino gibi mi yani?
Yok, biz isim işine hiç girmeyelim.
Ama neden? Daha Mesut Bey fikrini söylemedi.
Söyledi o söyledi. Siz anlamadınız, biz anladık ama.
Ne dedi? Hayır ben buradayım, hiçbir şey duymadım da.
Vallahi şöyle bir şeyler dedi. Eğer yanlışım varsa sen düzelt canım beni. Anayasanın ilk 3 maddesi gibi düşünün. Gazi'nin ismi değiştirilemez. Değiştirilmesi teklif dahi edilemez.
Böyle mi dedi?
Evet. Ayrıca da siz ne yapıyorsanız yapın. Beni karıştırmayın. Ama mekan ayarlarını da bozmayın dedi. Size kolay gelsin Sedef Hanım. Siz bir şey olursa gerekirse ararsınız. Hiç çekinmeyin, tamam mı?
Ama konuşuyorduk. Nereye gidiyorsunuz hemen? Ama aşk olsun. Zaten ben geldiğimden beri herkes ayağını kesti mekandan. Siz de kaçıyorsunuz.
Gelirler gelirler, siz merak etmeyin.